Bugün pazartesi olarak hesaplıyoruz. Pazartesi başlangıç saat 13.57 miydi şu anda? 13.58, ben 14'e ayarlayacağım. 14 başlangıç. Bitişte tekrar gününü seçiyorum. Pazartesi olacak. Evet. 14.01 olarak başlattım. Kaydetmek için de şu ok işareti off'tan sonraki ilk 10'da time'a basıyoruz, kaydediyor. Şimdi arkadaşlar saat 14'te başlayıp 14.01'de sulamasını bitirecek. Ben ona göre ayarladım. AQUALİN markasını tercih etmemdeki sebep, İnternetten ben birkaç malzeme aldım. Hatta üreticilerine de sordum, depoda çalıştırır mı diye arkadaşlar. Kesinlikle çalıştırmayacaklarını söylediler başka markalar. Bu markayla ben görüştüm. 0 barla çalışacağını söylediler. Ben de bunu denedim. Gerçekten 0 barla çalışıyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Çok güzel bir malzeme. İki tane ince pille çalışıyor. Yalnız size söyleyeceğim. 3 çeyrek burası. Siz yarım parmağı düşürecek bir aparat alırsanız musluk, herhangi bir musluk uyabiliyor. Çok güzel oluyor. Veya siz bağlayacağınız yere çamaşır suyu musluğu bağlarsanız direkt buraya bağlayabilirsiniz. Burada çamaşır suyu, çamaşır makinesinin bağlantı musluğunun çıkışı kadar sorun yaşamazsınız diye düşünüyorum. Sıfır basınçla çalışıyor. Güzel bir filtresi de var burada. Yani kullanışlı bir ürün. Su geçirmez. Kapağını kapattığınız zaman şurası lastikli. Kesinlikle su geçirmez. Yani sıkıntı yapmayın. Birazdan başlayacak inşallah. Evet. Şu an açıldı şeyimiz, cihazımız. Bakın arkadaşlar. Sadece suyu yukarıdan bırakıyorum. Aşağıya bakın arkadaşlar.
Gördünüz mü? Bu küresel vana olduğu için şöyle göstereyim. Bakın. Karşı tarafı görebiliyorsunuz. Bakın suya bakın arkadaşlar. Sıfır basınçta çalışıyor. Bakın birazdan kapatacak. Bir dakika dedim. Görüyorsunuz. Şu an itibariyle bakın. Sadece suyu bırakıyorum. Aşağıdan çıkan suyu görüyorsunuz. Ne kadar su bıraktıysanız aşağıdan o kadar su çıkıyor. Tavsiye ediyorum. Başka bir ürüne hiç bakmanıza gerek yok. İnternetten direkt siparişinizi verip alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Kapattı. Gördünüz mü? Olay bu. Yani başka bir firmadan bir sürü paralar verip de sipariş verdiğiniz ürünü gelip evde olmadığını görüp bir daha geri iade sürecini başlatıp o zamanları boşu boşuna harcamayın. AQUALİN'i alın, keyfinize bakın. Bu kadar diyorum. Kolay gelsin. Herkese iyi çalışmalar.